İstanbul Büyükşehir Belediyesi can çekişen Kurbağalıdere'yi hayata döndürdü. Derenin üzeri artık masmavi, balıklar geldi, kötü koku bitti. Peki derenin altı nasıl? Şimdi onu göreceğiz.
40 yıldır Kadıköy'de oturuyorum ben de. Yıllardır bu günleri bekliyorduk.
Yani önceden burada dalış yaparken burada aşağıda suyun altında görüntü alma ve görme şansınız zaten yoktu öncesinde.
Evlendirme Dairesi'nin oraya kadar su geldi. Balıkları görüyoruz Hasanpaşa'da.
Çalışmaları çok yakından takip ediyoruz dolayısıyla burada yaşadığımız için. Koku bir kere tamamen kesildi. Bu çok iyi çünkü evlerimize geliyordu. Sivrisineklerde de ciddi anlamda azalma var.
16 milyon için çalışıyoruz.